Ve bugüne sizlerin karşısına Zada Chopper ailesi olarak geldik. Bizi bugün burada yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Size uzun uzun Zada'yı anlatmayacağım. Zaten ne anlama geldiğini ve ismini nereden aldığını biliyorsunuz kulübümüzün. Ama Zada Chopper Sivas'ın ilk Chopper kulübü. Bu anlamda hem Türkiye'deki motor kulüplerine hem de Sivas'a bir zenginlik, bir güzellik katmak gayesiyle yola çıkıyoruz. Umudumuz ve dileğimiz hep birlikte sizlerle güzel sürüşler yapmak, güzel şeylere vesile olmak, bir güzelliğin bir parçası da biz olmak. Arzumuz bu yöndedir. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Bizi bu gece yalnız bırakmadığınız için hoş geldiniz.
Ülkemin, kulübümün ve kulüp kardeşlerimin,
Ülkemin, kulübümün ve kulüp kardeşlerimin
maddi ve manevi değerlerini sayacağıma,
maddi ve manevi değerlerini sayacağıma,
tüzüğümüze bağlı kalacağıma,
tüzüğümüze bağlı kalacağıma, yeleğimi, onurumu
yeleğimi, onurumu, ve motorumun üzerine ant içerim.
Ve motorumun üzerine ant içerim.
Hayırlı olsun. Kulübümüzün hocamız, Erdal hocamız giyecek. Kulübümüzün en büyüğüne yeleğini, kulübümüzün en küçüğü sevgili Melisa kardeşimiz takdim edecek.
En son giyeceğim.
Sırtınız eskisi.
Teşekkürler.
Gökhan Eken Bey'e yeleğini giydirmek üzere Erdal Bey.
Burak Aydemir'e yeleğini giydirecek Erdal Eser. Sinan Çakır'a yeleğini giydirecek Erdal Eser.
Hani yapıyordum?
Abi demin onu denedik, çok kötüdü.
Allah Allah. Bence bak tam şöyle tutarken.
Görselde çok çıktı. Demin denedik biz onu.
Caner Susuz'a yeleğini giydirecek Erdal Eser.